Herkese günaydın. Bonsai'nin en zor kısmı sulamak. Zaten en çok soru da bu yönde geliyor. Yani birçok kaynaktan birçok bilgi edindim. Bunların hepsi toprağın nemli kalması gerektiğini söylüyor. Ben de bu şekilde bütün toprakları, bütün ağaçları nemli bıraktım. Hiç kurumasına izin vermedim. Yalnız birçok problemle karşılaştım. Bunlardan en büyük problem olan şey kökler. Devamlı nemli kalan toprakta kökler uzamıyor, büyümüyor. Çünkü ağaç aynı suyu aynı yerden alacağını bildiği için köklerini uzatmaya çalışmadı. Son zamanda birkaç kaynaktan edindiğim bilgi toprak kuru kalmadığı takdirde kökler uzamıyormuş. Yani ağaç su arıyor işin açığı. Ve ben ne yaptım? Artık şu şekilde yapıyorum. Bakın bu kuru bir toprak görüyorsunuz. Parmağınıza dokundurduğunuz zaman elde hiçbir toprak parçası kalmıyor. Ve mesela bu ağacın artık sulanması gerek. Yani toprak kuruduktan bir gün sonra su veriyorum. Şu anda yaptığım sistem bu. Mesela şu ıslak bir toprak. Bakın nemli bir toprak. Koyu renk. Renginden de anlaşılıyor toprağın. Aynı şekilde bu da. Mesela şuna bakalım. Bu şu anda sulamaya gerek yok. Zaten renginden de belli gene. Dediğim gibi koyu renk. Bakın. Bunun ihtiyacı var. Bütün suyu çekmiş topraktan. Toprak da kurumuş tabii bu arada. Ve bu şekilde yaptığım için ağaçların çoğunda çok güzel sonuçlar elde ettim. Mesela bu dipte kalan bir ağaçtı. Biraz suyu fazla kaçırdık. Herhalde köklerde problem oldu. Şu anda yapraklarını döktü. Ama ağacın gene sağlığı iyi durumda. Bozulma yok ağaçta. Şimdi suyunu onu biraz ön kısmı aldım güneşe. Artık düzenli biraz dikkat ederek sulayacağım. Şimdi sulamak nasıl oluyor? Bir de ona bakalım. Ben şöyle bir aparat yaptım. Ucuna da şöyle bir yaptım çünkü biliyorsunuz Türkiye'de her türlü malzeme bulunmuyor. Ama bu da çok iyi bir sonuç verdi. Toprağı bozmadan sulayabiliyoruz. Bakın şu şekilde suladıktan sonra altından su gelene kadar suyu vermeye devam ediyorum. Ve her tarafın aynı miktarda su almasına dikkat ediyorum. Ağacı çok ıslatmamaya çalışıyorum. Özellikle bahar aylarında ağaçları ıslattığım için çok problem yaşadım. Böcek problemi çok oldu. Ağaçlar nemli kaldı. Yapraklar, mantarlar oluştu. Dolayısıyla bir de ondan sonra ilaçları öğrenmek zorunda kaldım.
Şimdi her ağacı mesela bunu 2 gün sonra sulayacağım, 3 gün sonra sulayacağım diye bir şey yok. Ne zaman toprağı kuru görürsem bir gün daha bırakıp o şekilde kuruyacağım. Ama işte onu da zamanla artık anlıyorsunuz. Çünkü fazla da susuz bırakırsanız bu kez ağaç zarar görmeye başlıyor. Bunu da en güzel uç noktaki yapraklardan anlaşılıyor. Mesela şu anda bu çok sağlıklı bir ağaç. Herhangi bir sorunu yok. Demek ki sulamasını çok güzel yapıyoruz. Bu videoyu da yani bilgilerimi paylaşmak için, ustalardan öğrendiklerimi paylaşmak için yapıyorum. Böyle zaman zaman lütfen sizin de öğrendiğiniz bilgiler varsa bu türlü videolar koyarak hepimize yararlı olabilirsiniz. Teşekkürler.